Coşkuyu açacak mı yayını?
Şeytan, ben şeytan olarak söyler.
Yayına geldi yedi. Evet, Zula canlı yayın ke.
Gerek hakaret ettiler.
Devam ke.
Ya, İslamiyet'te din düşmanları. Şeytan
Gel yana. Yanımda Mahmut abim var. Mahmut abi, Mahmut abi. Discord'dan dolayı mı kasıyor? Ben anlamadım ki.
Ne?
Konuşuyoruz ya, Discord'dan dolayı da mı kasıyor?
Ha yo yo.
<laughs> Yok. Ya ya.
Tam da ezel yemeği aracı yiyorlar. Ezel yemeği.
dört yüz seksen p ile çekiyorum ha Mahmut abi.
Normal yemek o. Ezel
Hadi bakalım.
Hadi bakalım da yine kesin şey olacak ha. Görüntü. <laughs>
Bu da olması bir ezel yemeği. Yani namaz bile bir ezel yemeği yemek.
Bıktım yemin olsun. Minecraft'ta güzel. <laughs> doksan altı görüntüleme izlenmişim hemen. Bir yayın açtım ha.
Yayın açtın mı? Dur hemen geliyorum.
Sevmedim, sevmedim.
Rakip takımı yok et.
Abi Discord'da dolayım onun için kasıyor gibi ya. Abi yine görüntü şey ya. Mahmut abi.
Efendim?
Yine görüntü şey.
Ne?
Baksana net değil işte, ben anlamıyorum.
Vallahi bilmiyorum ki net değil evet.
Abi O B S'den mi Streamlabs'tan mı yayın açsam ki ya? Çok donuyor.
Ha, bilmiyorum. Sanki böyle örtü verin üzerinde.
Mahmut abi Streamlabs'ı yüklesem orada mı yayın etsem?
Olur.
Sen Streamlabs'tan yapıyorsun değil mi?
He, yok. A, O B S.
Sen de mi O B S'e döndün?
He.
Niye?
Her şeyi tek tek yazıyorum. Öyle daha iyi oluyor.
O B S bende bir şeylik var herhalde. Anlamıyorum ki. Yani denemeyeceğim ya. Sonra yarın denerim, başım ağrıdı.